Kur'an-ı Kerim kıssalarının hususiyetleri. Kur'an-ı Kerim hadiselerin özüne dikkat çeker. Zaman ve mekan unsurlarına ve onların isimlerine fazla önem vermez. Zira hadiselerin ibret gayesine hizmet etmeyen ayrıntılarına girmek, meseleyi teferruata boğar ve kıssadan çıkacak hisseyi matlaştırarak onu anlaşılması güç bir hale getirir. Kur'an kıssalarında göze çarpan diğer bir hususiyet de şudur. Kur'an-ı Kerim kıssayı hangi sebeple naklediyorsa, onun sadece maksadı ihtiva eden kısmını ele alır. O, kıssanın dini gayeyi ifade etmesine ehemmiyet verdiğinden, hadiseyi tarih sırası gözetmeksizin başından, ortasından veya sonundan anlatır. Muhatabı kıssadaki vakalar içine dalıp gitmeye bırakmaz. Aralara gönül iklimini yeşertecek dini irşat ve tevcihler serpiştirir. Kur'an kıssaları muhatabı sürükleyen bir girizgahla başlar. Oradaki hadiseler kuru ifadelerle sıralanmayıp, canlılık ve hareket dolu bir tasvirle müşahhas bir halde takdim edilir. İfadeler temsilidir, yani ehemmiyetli sahneler gösterilir. Ancak ihtiva ettiği birçok teferruat muhayyileye bırakılır. Kur'an kıssalarının en mühim hususiyetlerinden biri de tekrarlardır. Tekrar, Kur'an-ı Kerim'de diğer mevzulardan ziyade kıssalarda kendini hissettirir. Bu aslında tam bir tekrar değildir. Surenin umumi havası içerisinde siyak ve sibak münasebetiyle her seferinde farklı ayrıntılar ihtiva eden bir üslup abidesidir. Nitekim her farklı detay, değişik ibretlere medar olarak, gönüllerden gayb alemlerine doğru binbir ulvi pencere açmaktadır. Mesela Hazreti Adem aleyhisselama iblisin secde etmemesi meselesi mükerreren bildirilir. Ve her birinde iblisin hile ve desiselerinden birine dikkat çekilir. Tekrar, asıl maksadın farklı üsluplarla tebliğ durumundadır. Bunun için sıradan meseleler tekrar edilmez. Mesela Hazreti Musa aleyhisselamın doğumu, gençliği ve evliliği tekrarlanmaz. Fakat Firavun'la karşılaşması, sihirbazlarla müsabakası ve azgın Beni İsrail kavminin durumu gibi Risaletin hedefi açısından çok mühim hususlar birçok yerde tekrar edilir. Diğer taraftan bir şahısla alakalı malumatın çeşitli yerlerde zikredilen kısımları bir araya getirildiğinde mükemmel bir bütünlük müşahede edilir. Böylece her bir kıssa aralarında hiçbir ihtilaf ve zıtlık olmaksızın bir tek mevzu gibi bir bütünlük arz eder.
Kıssalarda daha çok manaların tekrarı mevzu bahistir. Bunun en mühim maksadı, ilahi ve ulvi gayelerin ruhlara ve gönüllere alışkın oldukları bir tarzda zikredilmesidir. Çünkü insan kendisine takdim edilen bir meselenin çeşitli şekil, üslup ve ifadelerle tekrarı halinde verilmek isteneni daha iyi hazmeder. Bu da tekrarın insan psikolojisine uygun ilahi bir eğitim usulü olarak Kitabullah'ta yer aldığını gösterir. Ayrıca tekrar, aynı manayı değişik ifade kalıplarıyla ve çeşitli üsluplarla ortaya çıkararak, Kur'an'ı Allah'ın inzal buyurduğunu ve insanların onun bir benzerini yapamayacaklarını ispatlayan ilahi mucizelerden biridir. Manaların tekrarında bazen tafsilat, bazen de hülasa söz konusudur. Böylece Kur'an-ı Kerim değişik seviye ve zihniyetlere hitap etmektedir. Çünkü bazı insanlara hülasa yeterken, bazılarına ise tafsilat icap eder. Kur'an-ı Kerim'deki kelime ve cümle tekrarları ise, tekit gayesiyle birlikte hayret ve dehşet verme, korkutma, ikaz ve tasviri canlandırma gibi belagat inceliklerinden birini temin etmek içindir. Mesela Kari'a suresinde El-Kari'a lafzının üç defa tekrar edilmesi, kıyametin dehşetli manzarasının muhataba çok derinden hissettirilmesi hikmetine mebnidir. Diğer yandan Rahman suresinde insanlar ve cinler için yaratılan nimetlerin sayıldığı cümlelerin ardından gelen ve otuz bir defa tekrar edilen "Öyleyken Rabbinizin hangi nimetini inkar edebilirsiniz" cümlesi, kullara gaflet perdelerini aralatarak ilahi nimetleri itirafla şükür vazifesini hatırlatmaktadır. Yine Mürselat suresinde on defa tekrarlanan "O gün yalanlayanların vay haline" ayeti de birçok ilahi hakikatin bahsedildiği ayetlerden sonra gelmekte ve bunları yalanlayanların hüsran dolu bir akıbetle şiddetli bir cezaya düçar olacaklarını haber vermektedir. Dolayısıyla müfessirler bu ayetin geçtiği her yerin öncesinde anlatılan manaları nazarı dikkate alarak hüküm gününü, Allah'ın yüce ayetlerini ve sonsuz kudretini, sayısız ilahi nimetleri, azap yeri olan cehennemi ve mükafat mekanı cenneti yalanlayanların vay haline şeklinde izah etmişlerdir. Kur'an, hakikate davet eden bir hidayet rehberi, bir dua ve zikir kitabıdır. Dua ve zikrin hakikati ise tekrarla ortaya çıkar. Kur'an'ın tamamını ya gafletinden ya da imkan bulamadığından okuyamayanlar, kısa bir sureyi rahatlıkla okuyabilirler.
Bunun içindir ki Halik Teala, kelamının en mühim mesajlarını ilahi bir nükte olarak ulvi şifreler halinde kısa surelere derc etmiş ve adeta her birini küçük bir Kur'an hükmünde kılmıştır. Nitekim İmam Şafii Hazretleri şöyle buyurur: Şayet bütün bir Kur'an-ı Kerim yerine sadece Asr suresi inzal buyurulmuş olsaydı bile bu yeterdi. Çünkü onda İslam'ın bütün esaslarını bulmak mümkündür. Kur'an müessistir. Gönül alemlerine tesir ederek, inkar ve küfür karanlığındaki insanlığın, kainat, hayat ve insan hakkındaki telakkisini değiştirip düzelterek, beşeriyetin en büyük inkılabını gerçekleştirir. Kur'an kıssalarında peygamberler, beşeriyetin her bakımdan en mümtaz şahsiyetleri olarak takdim edilir. Bunlar kesbi bir gayretle değil, ilahi bir tayinle seçilmişlerdir. Ayet-i kerimelerde buyrulur: Onları, bütün peygamberleri seçkin kıldık ve doğru yola ilettik. El-En'am seksen yedi. Allah, birbirinden gelme bir nesil olarak Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesi ve İmran ailesini seçip alemlere üstün kılmıştır. Allah işiten ve bilendir. Ali İmran otuz üç otuz dört. Ancak peygamberlerdeki bu seçkinlik, kendilerine tevdi edilen çok büyük ve ağır mesuliyetler ihtiva eder. Nitekim Cenab-ı Hak, onların da acz içinde olduklarını ve kendilerine katiyen bir uluhiyet isnat edilemeyeceğini ifade sadedinde, elbette kendilerine peygamber gönderilen kimseleri de, gönderilen peygamberleri de mutlaka sorguya çekeceğiz. El-Araf altı buyurur. Ayet-i kerimede belirtildiği veçeyle peygamberler teminat altında oldukları halde, onlara da tebliğlerindeki itina derecesine göre sorgulama yapılacaktır. Bir rivayete göre Süleyman aleyhisselam, kendisine verilen muazzam bir dünya servet ve tasarrufunun hesabı sebebiyle diğer peygamberlerden daha geç cennete girecektir. Peygamberler dışındaki kimseler için bir teminat yoktur. Kula düşen, manevi hallerde kendisinin üstüne bakıp kalbi alemini tekamül ettirmesi, maddi durumlarda da kendinden aşağıdakilerden ibret alarak şükran hisleri içinde ömrünü devam ettirmeye gayret göstermesidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında bütün peygamberlere ait sorgulamayı bildiren diğer ayet-i kerimeler şöyledir. Ben onlara ancak bana emrettiğini söyledim. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. İçlerinde bulunduğum müddetçe onlar üzerine kontrolcüydim.
Beni vefat ettirince artık onlar üzerine gözetleyici yalnız sen oldun. Sen her şeyi hakkıyla görensin. El-Maide yüz on yedi. Her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de onlara şahit olarak gösterdiğimiz zaman halleri nice olacak. En-Nisa kırk bir. Eğer peygamber bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı, elbette onu kıskıvrak yakalardık. Sonra onun can damarını koparırdık, onu yaşatmazdık. Hiçbiriniz buna mani de olamazdınız. El-Hakka kırk dört kırk yedi. Bu ayetlerde nübüvvet mesuliyeti yanında, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş bulunduğu Kelamullah'ın tamamen vahye müstenit olduğu ifade buyurulmaktadır. Nitekim yüce kitap bu hakikati şöyle beyan eder. Allah'tan indirildiği hususunda hiç şüphe olmayan bu kitap, Kur'an-ı Kerim, müttakiler için bir hidayet menbaıdır. El-Bakara iki. Hiç şüphesiz bir şekilde bu kitabın Allah tarafından indirilmiş olması, onun azamet-i ilahiyeye göre bir mükemmelliyetlik arz etmesini icap ettirmiştir. Bu mükemmelliği temin eden hususlardan biri de Kur'an'ın o müthiş icazıdır. Onun asli hususiyetlerinden bir diğeri de dünyada ve ahirette insanoğlunun saadetini temin etmesidir. Bu son ilahi kelam, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kıyamete kadar devam edecek olan en büyük mucizesi olarak lütfedilmiştir. Çünkü her peygambere nübüvvet davasını ispat edecek, kendi zamanında makbul olan mesleklere göre bir takım mucizeler verilmiştir. Beşer takatinin çok üstündeki bu ilahi harikuladelikleri müşahede edip, gönlünde hidayet nuru olanlar, peygamberlerine sen Allah'ın elçisisin diyerek tasdik etmişler, hidayet mahrumu bedbahtlarsa sen ancak bir sihirbazsın demişlerdir. Böylece peygamberleri kabul edenler de etmeyenler de harikulade hadiseler olan mucizeleri tasdik etmek mecburiyetinde kalmışlardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayı ikiye böldüğü zaman bu büyük mucizeyi bütün Mekke'deki halk müşahede etmiş, ancak kabulleniş tarzı kalbi nasiplerine göre iman veya küfür istikametinde gerçekleşmiştir. Musa aleyhisselama verilen bir mucize olarak asası büyük bir ejderhaya dönüşmüş ve İsrailoğulları arasında revaç bulan sihir ve sihirbazlığın itibarını yok etmiştir. İsa aleyhisselama da tıp aleminin ulaşamayacağı bir harika olan ölüleri diriltme mucizesi verilmiş, o bütün tıp alemini acize düşürmüştür.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ise şiir ve belagat altın çağını yaşıyor. Ukaz, Zülmecaz, Mecenne gibi panayırlar tertipleniyordu. Buralarda devrin edip ve şairleri birbirleriyle yarışıyorlar, birinciliği kazanan eserler atlas kumaşlar üzerine yazılarak Kabe'nin duvarlarına asılıyordu. Bu şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar Kabe duvarlarında yedi şiir asılmış ve bunlara yedi askı, Muallakayı Seb'a adı verilmişti. Lakin Kur'an-ı Kerim'in harika belagat ve hitabetiyle asırlardan beri bir anane olarak devam eden edebiyat fuarları tarihe karıştı. Bundan sonra artık hiçbir şair yarışma kazanan şiirini Kabe'nin duvarına asamaz oldu. Bu şekilde en güçlü hatipleri bile acze düşüren Peygamber aleyhissalatu vesselamın nübüvvet kudreti, kıyamete kadar bütün zamanlara ve bütün mekanlara şamil olduğundan, o, önceki peygamberlerin tamamındaki selahiyet, iktidar ve mucizata sahip ve bütün bu yekûnun fevkindedir. Bununla beraber sıradan insanlara daimi bir emsal olmak zarureti sebebiyledir ki, icraatini hemen hemen ekseriyetle beşeri icaplara göre gerçekleştirmiştir. Burada şunu da ifade etmek gerekir ki, kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem'den gayrı bütün peygamberlerin memuriyetleri belli bir zaman ve mekanla sınırlıdır. Bundan dolayı onlardan bize zengin bir davranışlar manzumesi intikal etmemiştir. Halbuki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bi'setinden yani gönderilişinden kıyamete kadar bütün zaman ve mekanları tedbire memur olduğundan, onun bütün davranışları en cüz'i ve mahrem teferruatına kadar sahih bir rivayetle bize kadar intikal etmiş ve bu intikal kıyamete kadar teselsül etmek şansına malik kılınmıştır. Bunun sebebi, ona tahsis edilmiş olan ahir zamanın bütün insanlarına onun bir üsve-i hasene, yani mükemmel bir örnek olmasını temin gibi bir murad-ı ilahidir. Bu murad-ı ilahiyi tecelli ettirmek üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir takım mucizeler lütfedilmiştir. Mucizelerin gayesi, kitleleri teshir edip onların peygamberlere itaatlerini sağlamak olduğundan, gönderildikleri toplulukta en kudretli ve itibarlı olanların dahi itaati temin olunmak maksadı sebebiyledir ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bütün diğer mucizelerine ilaveten ve bunlardan daha üstün olarak icazda kemalini bulan Kur'an-ı Kerim mucizesine istinad etmiştir.
Mucize peygamberlerden sadır olan ahvali fevkalade olduğu halde, onların kitleleri tesir etmek hususundaki tesirine ağırlık verilerek, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğe sırf bir mecra ve vasıtadan ibaret kıldığı Kur'an-ı Kerim'in icazı ise eşsiz bir mucizedir. Bu sebepledir ki ilahi olan fakat ebedi bir meşale gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eliyle beşeriyete sunulan Kur'an-ı Kerim'in icazı, belagat ve fesahatten anlayan asr-ı saadet insanının Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaatini sağlayan asıl müessir olmuştur. Hazreti Ömer'in en çirkin bir emelle yola girmişken tesadüfen dinlediği kısa bir Kur'an-ı Kerim parçası, onu bir kutuptan diğerine intikal ettirircesine şimşek hızıyla hidayete ulaştırmıştır. Diğer bir misal olarak da meşhur şair Edip İmrul Kays'ın kızının Kur'an-ı Kerim'den kısa bir metin dinleyince hayretle irkilerek dehşet içinde, bu bir insan sözü olamaz. Dünyada böyle bir söz varsa babamın şiiri Kabe'nin duvarından indirilmelidir. Gidip ona indirin. Bu ayetleri oraya asın demek mecburiyetinde kalması, bu ilahi hakikatin tipik ve tarihi örneklerinden sadece birkaçıdır. Bu teshir ve tesirin hikmeti, nübüvvet halkasının son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle nihayete erdiği ve bundan sonraki bütün zamanlar ve bütün mekanlar ona ait olduğu cihetle, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vaki olan vahyin kamil manzumesini teşkil eden Kur'an-ı Kerim'in, dünya var oldukça zuhur edecek her icap ve maslahata cevap verecek kaideleri muhtevi bulunmasındandır. İşte Kur'an-ı Kerim'in mana itibariyle eşsiz icaz ve hikmetler manzumesi bu keyfiyetten doğmuştur. Bu ilahi armağan, kıyamete kadar hidayet rehberi ve nübüvvetin doğruluğunu ispat edici bir icat bediası, yani sanat harikası olarak devam edecektir. Kur'an-ı Kerim, üslubundaki fesahat, belagat ve ihtiva ettiği ahkamın şaheserliği yanında, bütün mekan ve zamana hitap etmesiyle hiçbir peygambere nasip olmamış bir kitaptır. Bu üstünlükler, onun kıyamete kadar devam edeceğinin ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de en kalabalık bir ümmete sahip olacağının en bariz bir nişanesidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini vücuda getirmeleri hususunda kıyamete dek gelecek bütün ins ve cin alemine meydan okumaktadır.
Kur'an surelerinin benzerini vücuda getirmek hususundaki bu Kur'ani iddia o günden beri cevapsız kalmıştır. Ayet-i kerimede bu hakikat şöyle ifade buyurulur. De ki, insanlar ve cinler birbirlerine yardımcı olarak bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bir araya gelseler, andolsun ki yine de benzerini yapamazlar. El-İsra seksen sekiz. Hazreti Mevlana Kuddise Sirruh, Kur'an-ı Kerim'in saf ve berrak bir kalbe okunabilmesinin zaruret olduğunu, ancak o zaman hikmet, ibret ve sırlarının gönülleri feyizlendireceğini ne güzel ifade eder. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini, Hazreti Peygamber'in hadis-i şeriflerini okumadan evvel kendini düzelt. Gül bahçelerindeki güzel kokuları duymuyorsan, kusuru bahçede değil, gönlünde ve burnunda ara. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede, onlar Kur'an'ı inceden inceye düşünmezler mi? Yoksa kalplerinde kilitler mi var? Muhammed yirmi dört buyurur. Ayet-i kerimenin muhtevasına göre Kur'an-ı Kerim'i anlamak, kavramak, hissedip duyabilmek ve esrarına vakıf olabilmek için selim bir kalbe ihtiyaç vardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim esrarını selim bir kalbe göre açar. Kur'an-ı Kerim'in en büyük müfessiri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğu için bütün hadis-i şerifler Kur'an-ı Kerim'in tefsiri mahiyetindedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonrakiler arasında en büyük müfessirler, ilmiyle amil olup Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbi hayatından hisse alan Evliyaullah'tır. Kesafetle buğulanmış ve kararmış kalplerin Kur'an-ı Kerim'den alacağı hiçbir şey yoktur. Nitekim müsteşriklerde zahiri ilim olup kalbi hayat olmadığı için Kur'an onlara hidayet vermez ve esrarını açmaz. Allah Teala buyurur: Onlar bütün mucizeleri görseler de iman etmezler. Doğru yolu görseler de yol edinmezler. Fakat azgınlık yolunu görürlerse hemen ona saparlar. Bu durum onların ayetlerimizi yalanlamalarından ve onlardan gafil olmalarından ileri gelmektedir. El-Araf yüz kırk altı. Bunun içindir ki birçok ayeti kerimelerde zalimler, kafirler ve fasıklar için La yehdi, Allah hidayet vermez buyurulmuştur. İşte engin muhtevasındaki bir takım kıssaları zamanımız için bir ibret, irşat ve ikaz sadedinde ele aldığımız Kur'an-ı Kerim böyle azametli bir kitaptır. Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'deki ibret ve sırlar dolu peygamberlerin hayatlarından inikasla, sabır, şükür, tevekkül, teslimiyet, merhamet, şefkat, tevazu ve diğergamlıktan hisse alıp, bizlere hakiki bir kulluğu yaşamayı nasip eylesin. Amin. İthaf. Kainatın kendisine ithaf edildiği varlık nuru, Fahri alem sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere, bütün nebiler ve veliler silsilesinin ruhani